Bu çırak da saf mıdır, çakal mıdır anlamadım vallahi. İkilemeden verdi parayı. Nereden geliyor bu değirmenin suyu acaba? Aman üzümü niye bağını sorma be Keriman. Aptal aşık bana yaranmaya çalışıyor işte. Ah, şu Soner sermaye yemeyeydi iyiydi ama ne yapalım? Ah, iki an çomağı da hazırla. Oğlum.
Nereye gitti bu kadın ya? Buhar olup uçmadı ya. Ulan kaynana.
Ay aman. Sen tilkiysen ben kuyruğum Soner Efendi. Senin yazdığın kadar benim sildiğim var. <laughs>
Kahve için teşekkür ederim Emre Bey.
Afiyet olsun.
Meleğin çizmesini istediğiniz aile resmi.
Teşekkürler. Emre Bey, Hicran Hanım, sizi canı yürekten tebrik ederim. Az önce gördüğüm manzara hem umut hem de mutluluk vericiydi. Meleğin zihinsel ve bedensel gelişimi için ihtiyacı olan tek şey sevgi ve ilgi. Yani aslında tam olarak az önce beraber yaptığınız şey.
Yani Meleğin durumunda bir gelişme var, öyle mi?
Sinem Hanım. Tekrar hoş geldiniz. Sizi burada görmek, inan benim için çok mutluluk verici bir şey. Biz Hicran Hanım bir mucize yarattı zannetmiştik. Ama öyle olmadı. Melek gittikçe kötüleşiyor. Sizin gibi bir uzmanın yardımına her zamankinden çok ihtiyacı var.
Yanılıyorsunuz Yeliz Hanım. Hicran Hanım açığı gayet güzel doldurmuş. Meleğin bana bir ihtiyacı kalmamış. Yani az önce de bahsettiğim gibi sevgi her zaman en etkili ilaçtır. Belki de aylarca sürecek terapilerle kat edeceğimiz yolu siz çok güzel almışsınız Hicran Hanım. Bu konudaki sezgileriniz takdire şayan. Tebrik ederim.
Çok, çok sevindim böyle düşünmenize. Yani ne yapacağız? Siz devam etmeyecek misiniz terapilere?
Meleğin terapilik bir durumu kalmamış. Yani tabii ben süreci Hicran Hanım'la iletişimde kalarak takip etmeye devam edeceğim.
Tamam, biz ne yapacağız?
Bugüne kadar her ne yaptıysanız aynen devam edin lütfen Hicran Hanım.